yirmi iki Ocak Survivor iki bin yirmi iki All Star'da, yeni bir dokunulmazlık oyunu oynandı. Yedek kadrodaki oyuncuların da dahil olmasıyla dokunulmazlık oyununda eşleşmeler yapıldı. Detaylara geçmeden önce, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. yirmi iki Ocak Survivor iki bin yirmi iki All Star'da haftanın ilk dokunulmazlık oyunu oynandı. En son yapılan elemede Gizem adaya veda etmişti, yedek oyuncuların da kadroya dahil olmasıyla dokunulmazlık oyununa geçildi. Dokunulmazlık oyunu, daha önce hiç oynanılmamış yepyeni bir parkurdan oluşuyor. Bu yeni parkurda, su kayağından kayan yarışmacılar, havuzu geçip engellerle dolu koşu platformundan geçiyor, platformun bitimindeki atış noktasına geliyor. Atış noktasında yarışmacılar, beş top atışı ile platformdaki beş fayansı kırmaları gerekiyor. Dokunulmazlık oyunu kadınlar eşleşmesi ile başladı. Kıran kırana mücadelelere sahne olan, Survivor iki bin yirmi iki All Star dokunulmazlık oyunu kadınlar mücadelesini, Gönüllüler takımı kadınları kazandı. Böylece durum bir sıfır oldu. Erkeklerin eşleşmesiyle, dokunulmazlık oyunu tekrar başladı. Gönüllüler takımının önde götürdüğü oyunu, Ünlüler takımı da bırakmadı, parkurda erkekler adeta savaş verdi. yedi yedi olan erkekler mücadelesi skorunda takımların en iyi oyuncuları belirlendi. Dokunulmazlık mücadelesi yeniden başladı, en iyiler mücadelesindeki son oyunu Gönüllüler takımı kazandı, böylece erkekler mücadelesini kazanan Gönüllüler takımı, dokunulmazlık oyununu kazanmış oldu.